Gece Japonya uçak biletini aldım. Bununla ilgili bir shorts videosu attım ve en çok sorulan soru kaça aldım, ne zaman aldım, nasıl aldım, nereden aldım falan filan. Bunu anlatayım arkadaşlar. Öncelikle en uygun uçak bileti bulabildiğim yer kesinlikle reklam falan filan değil. Skyscanner zaten hani site bir şey satmıyor. Site bütün satış sitelerinde arıyor ve en uygun fiyatlıyı gösteriyor. Ben bir Çin hava yoluyla gideceğim ve tek aktarmalı gideceğim. Yani daha ucuza üç dört aktarmalı, beş aktarmalı, altı aktarmalı uçuşlar var ama hani ben işte on yedi on sekiz saatte gideceğim ve diğer türlü elli saat altmış saat olabiliyor. Direkt uçuşlar çok pahalı. Yani Türkiye'den Japonya'ya direkt gitmeye çalıştığınızda sadece gidiş bileti işte kırk bin lira elli bin lira seviyesine çıkıyor ama ben hani on beş yirmi bin arasına aldım diyebilirim. Çok daha ucuza da bulabilirsiniz, çok daha pahalıya da bulabilirsiniz. Nasıl ucuza bulabileceğinizi söyleyeyim arkadaşlar. Skyscanner sitesine girin. Orada hani gitmek istediğiniz aralığı seçin. Atıyorum biz Temmuz'un başında gitmek istiyorduk. Yani Temmuz'un üçü ile beşi arasında bizim için çok bir fark yok. Siz hangi gün gitmek istiyorsanız gitmek istediğiniz günü seçin. Ve oradan sol menüde hani aktarmalar var. Aktarmalıdan tek aktarmalıyı seçmenizi öneriyorum. Ve arkadaşlar Çin aktarmalı çok mantıklı olacaktır. Fiyat olarak çok daha ucuz. Çin hava yollarıyla çok daha ucuz. Bununla ilgili araştırdım. Bu şekilde gidenler bayağı var. Hani sıkıntı çıkmıyor diyorlar. Ben kendim gitmedim ama giderken göreceğiz işte. Uçakta yemek falan da veriyorlar. Çin'de işte beklemenize göre bir saatle altı saat arasında, yedi saat arasında bekleyebiliyorsunuz. Biz ortalama bir altı saat falan bekleyeceğiz Çin'de. Yani Türkiye'den Çin'e gideceğiz. Çin'de bir altı saat bekleyeceğiz. Orada başka bir uçakla da oradan Tokyo'ya geçeceğiz. Yani dediğim gibi bu şekilde günlük olarak bakabilirsiniz. Günlük fiyatlar çok değişiyor arkadaşlar. Yani işte mesela atıyorum Temmuz'un başında gideceksiniz. Temmuz'un birine baktığınızda otuz bin liraya, Temmuz'un ikisine baktığınızda on üç bin liraya falan bilet bulabiliyorsunuz. Çok değişiyor. Uçuş saatlerine çok iyi bakmanız lazım. Çünkü böyle altı aktarma, yedi aktarma Arabistan üzerinden böyle Suudi Arabistan, Kuveyt, Birleşik Arap Emirlikleri falan filan gezdirenler var. Böyle altı yedi aktarmalı altmış yetmiş saatlik uç-, uçuşlar var. Onlara kesinlikle dayanamazsınız yani. Hani onlar da on iki on üç bin liraya inebiliyor ama hani on beş bin lira verip daha uygun bir günde gitmeniz lazım. Dönüş bileti de gene aynı şekilde gidiş dönüş, e, şey yapabiliyorsunuz. Bu konu hakkında sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ben de bildiğim kadarıyla cevaplarım yüzde yüz her şeyi biliyorum diye demiyorum ama bildiğim kadarıyla cevaplamaya çalışırım.